Camimizin en büyük güzelliği ve insanlarımızın gerek iç turizm gerek dış turizmden gelen yani buraya yoğunluk olmalarının sebebi işte camimizde 280 civarında bitki çeşidimizin bulunması. Yani halkımız botanik bahçesi olarak buraya adlandırıyor. İşte buranın görselliğine bir de aynı zamanda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada mübarek sakalı şerifi var camimizde aynı zamanda. O açıdan ziyaretçilerimizin çeken yönü budur. kışın döker burayı yani yaprak bir tane yaprağı kalmaz. Yazın yani baharla beraber gene yeşillenir böyle. Dutumuz da aynı öyle. Allah'ım. Oh